Gündeme, farklı bir şeyler yap deme. Komşu kızı Tinder'a düşmüş, herkesin gündemi kendine. Kimi patatesten vodka yapıyor, kimi Mars'tan tarla satıyor. Millet çatalla çorba içiyor, herkesin gündemi kendine. Hatunu aldım gündeme, farklı bir şeyler yap deme. Komşu kızı Tinder'a düşmüş, herkesin gündemi kendine. Kimi patatesten vodka yapıyor, kimi Mars'tan tarla satıyor. Millet çatalla çorba içiyor, herkesin gündemi kendine.
Minnano Hidayet.
He. He.
Herkesin gündemi kendine. Aydır falan konuşamadığımız bir konu. Guy Ritchie'nin Antalya'ya gelip filmi çekiyor olması.
Bence müthiş ya. Ben Guy Ritchie ile tanışma ihtimalim var. Ben bayılıyorum kendisine. Müvekkilimiz de demeyeyim, abimizin yerini kiraladı. Kulis olarak kullanıyor. Pencereleri de siyahla boyamışlar. İçeriden haberi aldım. Makyaj esnasında hemen içeriye sızıp tabii Levent abiye gideceğiz.
O gün Guy Ritchie'ye uçacağız mı?
Diyeceğiz ki bize al.
Abi selamun aleyküm deyip.
Evet, bizim meyhaneyi şey yapıyorlar.
<laughs>
Peki mesela ben Guy Ritchie'yim, sen de Caner'sin.
Hello.
Hello.
Tanıştır ben de kendini.
<laughs> Hello.
Hello.
Hello, hello ama çok sinirliyim çünkü işimiz var. elli kişi hello demiş.
Türkçesini söyleyeceğim ben. Yok, Türkçesini söyleyeceğim. Ben sizin hayranınız, çok büyük hayranınızım diyeceğim.
I am the biggest fan of you.
İngilizcesini söyle.
Diyeceğim.
You and your your uh, your
Girlfriend diyeceğim.
Girlfriend diyeceksin.
Sonra o beni dövecek. En büyük arkadaşlıklar kavgayla başlar olacak.
Ama Jason Statham'dan dayak yediğin zaman <laughs> çok...
Ama Jason da orada çok kötü döve, dövebilir seni yani.
Arkadaşlar kavga dedik komayla başlar.
Abi onlar hep, ben sana bir şey diyeyim, onlar hep film.
<laughs> Olmasın. Valla.
Orada oturur kalır ağlar.
Yine bir yörük. Sen ne diyorsun abi?
Ağlar. Levent abi ona rakı açar, orada ayılır sonra.
Ben Jason'ın çok kötü döver hepimizi diye düşünüyorum yani. <laughs> Haberler.
Bence Jason Statham bizi dövmez. Jason Statham'ın beş tane dublörü vardır. Onlar bizi orada ekmek ederler yani.
Onlar döver yani.
Bak şimdi o Jason'a Teomanpaşa'da bacağına bir takarlar. on, on iki yaşındaki çocuk gelir Jason'a takar, ne olduğunu anlamaz yani.
Ya.
Anladın mı? Guy, Guy'a sonra gideceksin. Guy, hani bak biz burada Guy deyince böyle anlaşılır. Sana şaka yaparlar. Sen de bunu alınma falan diye böyle hoş gireceksin sohbete. Öyle hello deyip girme yani.
Bunu tam Mortal Kombat varmış abi.
Ben fragman izledim, çok iyi.
Abi ben özellikle Mortal Kombat'ın ilk filmini izledim. İlk oyununu oynadım. İkinci filmini izledim bu hafta. Gerçekten yani Ed Boon ve John Tobias ikilisinin ortaya çıkardığı bir video seri.
YouTube'da bir kanal vardı. Adını unuttum zaten, vermeyeyim reklam olmasın. Mortal Kombat'ı ve bir sohbet. Baraka var ya hani kılıç çıkartıyor şeylerinden kılıç çıkartan ağızları şey.
Evet. Tırnaklı.
Bak da yani.
Baraka ki dünyalardan birinin yerlisi yani. Onların da kollarından kılıç çıkıyor yani.
Esnaf gibi bir şey.
Ya oranın insanı yani, anladın mı? Bir tane doktor varmış güya, tamam mı?
Tamam.
Kendine böyle implantlar yapmış. Sub-zero vardı. Batman üçlemesi var ya, Dark Knight üçlemesinde. Batman biraz daha hani ayakları yere basan bir hale geldi.
Evet.
Biraz daha gerçekçi oldu ya.
Burada da öyle bir şey denemişlerdi mesela. Şimdiki filmde ben onu aradım ama yok, ama olsun, ama yok, ama olsun.
Var kısmen var, ben gördüm.
Kısmen vardı ama yok.
Bak Scorpion hikayesi öyle mesela, bayağı aile babası tadında geliyor.
Ee, ama Scorpion normal bir insancık.
Öldürüyorlar falan.
Ondan sonra onu Netherrealm'da değiştiriyorlar. Kanına giriyorlar yani.
Ya bu filmde de normal bir insancık değil.
E kardeşim sonra o öyle oluyor.
Büyü atıyor.
Tamam işte o öyle so- sonra oluyor.
Büyü atıyor.
Attığı büyü de elinden çıkıyor.
Ya büyü atan normal insan gördün mü sen? Senin komşu atıyor mu? Büyü atan süper oldu.
Bizim apartman yeni yönetici seçtiler, Shoryuken yapıyor. Yani bir kere gördüm ben de asansörde, yalan olmasın. Kısa yumrukla Shoryuken'ini gördüm ben.
Yerden yerden Shoryuken mi?
Yok, kısa yumrukla.
Kısa.
Kısa yumrukla aynen.
Ee,
Öyle hani ekranın bir ucundan öbür ucuna giden değil, asansörün içinden adam ne yapsın zaten. Küçük bir Shoryuken bana yaptı ama korundum. Yani hani şey yapmadım. <laughs> Yemedim onu yani.
yani iki iki şey punch değil, tek şey punch.
Abi şöyle ileri, aşağı, çapraz, ileri.
Orta. Tamam o.
Aa, o.
O.
Aynen.
Tamam.
Ha öyle mi yapılıyordu?
Tabii.
Ben hep böyle yapıyordum abi.
O bir
Basıyordum böyle her şeye falan. Ya Hadouken çekiyordu ya Shoryuken atıyordu ama yani şöyle yuvarlıyordum ama basıyordum.
Şimdi şu üçümüzün içinde
Bütün düğmelere basıyordum yani.
şu üçümüzün içinde tüm düğmelere basıp oyun geçebildiğine inanan bir sen varsın zaten.
Geçiyordum. Yani.
yani.
Abi bana diyorlardı ki yarım ay yap, yumruk at.
Yarım ay yap.
Yapıyorum yapıyorum.
Evet.
Olmuyor abi, olmuyor.
Olmuyor.
Anladın mı? Atıyorum olmuyor yani.
Yaramaya başladığın yer yanlış. İleriden başlayacağız.
Sen mavi ay yapıyormuşsun Bruce Willis'le bence.
Bir gün yapıyorum. Anneler günü eve de gitmemişim.
Yarım ay yapıyorum yine.
Yarım ay yapıyordum Atari'de. Arkamdan biri dokundu.
Annem.
Ya bir git falan diyorum.
<laughs>
Annem değil. Annem olsa gene iyi. <laughs>
Oo.
Kim abi? Jason Statham.
Dokunuyor falan. Babam.
<laughs> Ha baba.
<laughs>
<laughs>
Jason olsa daha iyiymiş.
Baya bana K O yaptı.
Oh.
<laughs> Sonra fin-
<laughs> Fatality.
Şori dep dep attı bana.
finishim yaptı. Ee, tabii kapıya doğru da finishimimi yaptı. Sonra götürdü anneme böyle. Bir de çiçek aldı yoldan, elime verdi.
Ya.
Gittik, ben o çiçeği anneme verdim ama dayağı yemişim yani.
Sen...
Velediz yani, tamam. İki tane eleman geldi. Biri arkamda duruyor, biri de yanımda. Abi sen bayağı iyi oynuyorsun falan diyorlar. Abi dedik ya ve altı yaşında falan. <laughs> Tamam. Bayağı iyi oynuyorsun ya, dur bakalım falan dedi. Beni yenebilecek misin falan dedi. Böyle girdi böyle yanıma abi. Oynuyor falan. O arada abi benim çanta var bende falan. Her şeyi almışlar tabii. Ben de böyle salak salak nasıl koydum onu falan yapıyorum.
<laughs>
<laughs>
Aa, yazık ya.
Çok iyiymiş.
Ben çok eve giderken falan ettim onu.
Güllük Caddesi'nde bir yer var. Fame City hatırlıyor musun?
Evet, evet.
Fame City'de çok oynadım. Orada bir tane çocuğu bıçaklamışlar. Ondan sonra bir daha yani ailemiz şey yaptı. Oğlum ne olur bak eve alalım Atari falan dediler. Gitme dediler.
Sağ olsun benim babam bana şey
Arıcı kurdu eve.
iki yüz in bir yaptı mı abi?
ya ya hayır hayır yani Amiga bilmem kaç bin klasiklerden başlayarak o yani Atari'yi de aldı, onu da aldı.
Benim oğlum her Atari oynayacaktı.
Adam, ben böyle bir performansı hiç beklemeyeceğim bir insan varsa o da babamdır ama yaptı adam yani.
Tebrik ediyoruz.
Helal olsun.
Babanın performansından dolayı ödül vereceğiz gelecek hafta.
Tebrik ediyorum yani. Evet. Evet yani. Bu kadar teknoloji sevmeyen bir insan <laughs> yani.
Harika. And the Oscar goes to Öner Kaçıran.
Kaciran.
Özgür Demirtaş var, profesör. Biliyorsunuz.
Evet.
Ekonomist.
Severim ben. Takip ediyorum kendisini.
Berat Albayrak'a C V göndermiş.
Ne diye?
Bir dönem göndermiş. Tamam mı?
Ha bir dönem.
Mail var. iki bin on iki yılında gitmiş.
İşte WikiLeaks'te vardı.
WikiLeaks'ten düşmüş zaten. C V gönderdim diye ifşa olmuş.
Ben ben ben
Gönderecek tabii yani adam ülkeye faydalı olayım diye gelmiş zaten. Kime gönderecek?
evet.
Ekonomi Bakanı'na gönderecek.
Ya,
Bak bakan mıydı?
Hayır, hiçbir şey değildi.
hayır değil. Hiçbir şey değil.
Hiçbir şey değil.
Bir iş adamıydı.
Ha o zaman
Sen şey diye düşündün değil mi?
O yüzden diyorum.
Ekonomiyi yönetemiyorsun. Al C V. Beni al, ben yönetirim.
tabii tabii beni de alın yani.
Öyle değil.
iki bin on iki diyor adam.
Öyle değil. on sene, sekiz sene önceki mevzu. Diyanet seksen bir ile kıble uzmanı atamış. Abi şimdi bu haberi yorumlarken bizi hapse atmayacak şekilde, ters kelepçeye dönmeyecek şekilde.
Bence buna hiç girme abi. Yok yok ya. Bence hiç girme, hiç girme.
Bundan ters kelepçe olmaz da rejim ya da
<laughs> Taşlama mı?
Evet.
taşlama
Daha daha radikal.
Combat by trial diye.
bana
Daha radikal.
<laughs> Normalleşmeye yakın illeri açıklamışlar abi.
bırakırsan yorumu öyle olur yani.
Mustafa Necmi İlhan Bilim Kurulu üyesi, Profesör Doktor şahsı muhterem açıklamış. on beş yirmi bir Şubat tarihlerini kapsayan her yüz bin kişilik nüfusta görülen vakaların düşük riskli olanlarını falan filan demiş.
Şey, Siirt, Rize, Konya.
<laughs>
Hayır, hiç alakası yok. Ankara, Eskişehir, Adana, Mersin, Hatay, Antalya, İzmir,
Hadi
Dur.
Çanakkale. Döner bıçaklarıyla dalalım abi diye <laughs>
Dur.
Oy.
Dur orada saydıklarının hepsinin Büyükşehir Belediyesi, C H P Belediyesi.
çıkmış.
Antalya, İstanbul, Ankara, Aydın, İzmir çok hoşdur. Ama bana ne?